Arkadaşlar merhabalar. Derinkuyu dalgıç pompası susuz çalıştığında neden yanar? Neden zarar görür? Yüksek amperden dolayı, aşırı amperden dolayı neden motor telleri, motor sargısı neden yanar? Bu bir e, küçük bir motor. Gördüğünüz gibi bu e, motor ne motoru? Blender motoru olabilir. E, yani küçük ev aletleri dediğimiz, elektronik ev aletleri dediğimiz elektrikli süpürge motoru. İşte nedir? E, blender motoru. Bu şekilde arkadaşlar e, hani çeşitlendirebileceğimiz, çoğaltabileceğimiz e, cihazların motorları bu, bu şekilde hani doğal bir şekilde çalışırlar. Ve çalıştıkları zaman da herhangi bir yanma olmaz değil mi hani? Yani herhangi bir suyla temasları yok bunların. Ama Derinkuyu dalgıçtaki e, işte yer altındaki pompamız yetmiş seksen metre, yüz metre yerin altında çalışan e, Derinkuyu dalgıç pompamız su bittiğinde eğer ki çalışıyor ise, sıvı seviye rölemizde yoksa yani motor zarar görüyor. Sargılar zarar görüyor yüksek amperden dolayı ve motor yanıyor. Bunun sebebi nedir arkadaşlar? Ee, bunun sebebi şudur. Derinkuyu dalgıç pompada arkadaşlar yağ vardır. Motorun içinde yağ vardır. Yani şunu işte bir de biliyorsunuz şunu bir ambalajın içinde düşünürsek, hani motor kılavuzunun içinde düşünürsek, motor kılavuzunun içine koyduğumuzda bu motoru e, içinde bir belli bir miktar yağ vardır arkadaşlar. Derinkuyu dalgıç pompalar için konuşuyorum. Bu <clears throat> bu motor arkadaşlar yer, e, yer altında yerin e, içinde çalıştığı vakit hani suyun su zaten soğuk biliyorsunuz, yer altındaki sular soğuk. Yani soğuk su e, motora soğutma görevi gördüğü için suyun içinde motor zarar görmüyor. Ama hani susuz çalıştırdığınız vakit maalesef motorun herhangi bir soğutma sistemi olmadığı için, bir radyatörü olmadığı için motorumuz zarar görüyor. Bir termostat yok, bir radyatör yok. Yani normal e, motorun içinde sadece yağ var arkadaşlar. Yağ, yağın, yağın içinde, yani normal bildiğiniz motor yağısı, motor yağısının içinde. Yani şu motorun döndüğünü düşünürseniz no, yani yüksek bir e, sıcaklık oluşur. O yüksek sıcaklığı arkadaşlar düşüremediğiniz vakit, bir radyatörünüz yoksa doğal olarak motor zarar görür. Isınır, yüksek ısıdan dolayı içindeki bakır teller yanar.
Hani bir araç motorunu düşünebilirsiniz. E, motor normal otomobillerin motorunu düşünün. Onlar da yağ ile çalışıyor. Motor yağın içinde dönüyor, pistonlar. E, crank mili, kam mili. Ama işte araçlarımızda, otomobillerimizde radyatör var. Termostat var. Motor yüksek ısıya ulaştığında, maksimum ısının üzerine çıktığında arkadaşlar ne oluyor? Motor e, yağları, motorun üzerindeki su yağ kanallarından geçen, motorun işte oradaki kanallarından geçen su arkadaşlar radyatör üzerinden gidiyor ve motoru soğutuyor. Ama ama bizim dalgıç pompamızda böyle bir özellik yok arkadaşlar. Bildiğiniz hani boş kovanın içinde motor dönüyor. Ya içinde de yağ var. Hani doğal olarak sizin e, motoru suyun içinde, soğuk suyun içinde veya, veya herhangi bir suyun içinde çalıştırmanız gerekiyor ki motor yüksek ısıya maruz kalmasın. Yani soğuk bir şekilde çalışsın. Bundan dolayı arkadaşlar e, Derinkuyu dalgıç pompamızın <clears throat> susuz çalış, çalışmasındaki, çalıştığında zarar görmesindeki problem bu arkadaşlar. İçinde yağ olması. Pompanın içinde, motor motorun içinde, fanda yok bakın. Fanda yağ yok. Sadece motorun içinde e, yağ olmasından kaynaklanıyor arkadaşlar. Bir de hani küçük bir anekdot söyleyeyim arkadaşlar. E, Derinkuyu dalgıç pompayı çalıştırdığınızda örneğin hani küçük bir pis su akıyor veya kumlu akıyor su. Siz bu e, Derinkuyu dalgıç pompayı stop ettiniz, durdurdunuz. Tekrar çalıştırmak için belli bir miktar bekleyin. Hemen çalıştırmayın. Neden? Neden arkadaşlar? Çünkü sizin yetmiş metrelik bir borunuz var. Belki seksen metre. Bu seksen metreye dalgıç pompa su basıyor. Siz motoru durdurduğunuzda bu seksen metre arkadaşlar borudaki su tekrar fan üzerinden boşalıyor. Bu boşalma yaparken arkadaşlar düşünsenize hani seksen metre borudaki suyu arkadaşlar yani ağırlık bayağı bir ağırdır hani kaç litre yapar bilmiyorum. Ve bu su motorun üzerine boşalıyor. Yani fan geri tepiyor bu suyu. Siz bu şekilde bu su boşalmadan tekrar motora start yaptığınızda motor zorlanacaktır arkadaşlar. Hele hele bir de suyun pis olduğunu düşünürsek, içinde kum olduğunu düşünürsek daha da yük ağırlaşacaktır ve motor yani fana kuvvet verirken zorlanacaktır. Bunun için arkadaşlar motorumuzun fanın içinden yetmiş metredeki borudaki su, toprak, kum ne varsa hepsinin boşalmasını beklememiz gerekiyor. Yani on beş dakika, on dakika, yirmi dakika, otuz dakika Ki hani suyumuz pis akıyorsa tabi yarım saat beklemek gerekiyor. Ondan sonra start yapmanız yapalım ki ne? Motorun borusunun, e, kuyunun borusunun içindeki, kangal borunun içindeki sular boşalsın ve motorumuz zorlanmadan tekrar sıfırdan yetmiş seksen metreye su bassın. Hani bu da küçük bir anekdot olsun arkadaşlar, bilginiz olsun. Böyle beş, iki dakika, üç dakika ara, ara, arka arkaya arka arkaya panoya basarsanız, start yaparsanız motorunuz zorlanır ve e, yine e, yüksek ampere, aşırı ampere maruz kalır, maalesef yanabilir.